Evet arkadaşlar geldik Galatasaray. Ay çok korkuyorum lan. Bera benimle gel. Bera. Gel çabuk. Önden yürü. Kameraman ben değilim. Çek kafanı da görünmesin. Fare var mı?
Yok oğlum ya, gel.
Ay çok kötü kokuyor. Oğlum inşallah çıkmaz lan fare. Oğlum açılmaz ki. Bu ne oğlum, ikisi de açılmıyor. Yürü. Kan kameramansın yürü. Ya mal mısın? Al işte hiçbir şey çalışmıyor. Bir şey.
Burada tuvalet var.
Allah Allah.
Ama hiçbir
Dur dur. Dur şurada. Sen kameramansın. Tövbe tövbe.
Hı.
Bu ne oğlum? yüz yıldan kalma musluk. Bu arada bu ev kullanılmıyor. Çok yani kullanılmıyor. Birazcık kullanılıyor tabi. Çamaşır makinesi var. Şöyle gördüğünüz gibi tuvalet. Lan gitmesene! Oğlum hiçbir ev açılmaz ki. Açılmaz ki. Dur ben onları göstereyim. Evet. Oğlum yapma ya. Ev yıkılırsa görürsün. Ya açmasana dolabı. Ya karıştırmasana dolabı. Çok korkuyorum.
Ne oldu lan buna?
Yürü önden yürü.
Yıkayayım mı?
Yürü önden.
Yıkayayım mı?
Fare çıkacak şimdi karşımıza ya. Ya koşmasana.
Bu ne?
Ya çok korkunç. Oğlum fare çıkacak. Fare geliyormuş bu arada. Elek var şurada. Çat diye ses duydum. Biz buradan gidelim var. Merdiven var. <laughs>
Glutenine sıçtım ya. Ayakkabıyla mı gelinir ya?
Ya mal mısın? Ayakkabıyla gel. Ayakkabıyla geleceksin. Seni. <laughs> Ayağın çok.
Glutenine sıçtım senin.
<laughs> Oğlum niye kilitledin?
Glutenine ne gluten? Ne gluten yaptım?
Oraya seni kilitlersem. Uy değnek.
Oğlum kilitle dedin ya.
Açıl lan.
Kilitle dedin.
Kilitlemedim. Şurayı açalım biz.
Kilitle dedin mi?
Ukulele ukulele.
Ukulele ukulele.
Susar mısın?
Uk uk uk.
Çek kafanı.
Şimdi yaparım.
Ya çek kafanı ya.
Ukulele
Ukulele ukulele saat sekizmiş. Yalan. Saat sekiz değil. Götünü göstere göstere. Hadi yap dansı. Dansın.
ukulele ukulele.
Dur dur. Yap hadi dansını.
Ukulele.
<sighs> Ukulele.
Ukulele.
Çek ulan kafana. Oğlum bak şeyimde dolaşıyorsan git.